COP28'in dünya nüfusu için tiyatro oyunları ve yalanları. COP28 Dünya İklim Eylem Zirvesi, Paris İklim Toplantısı gibi sadece bir tiyatrodan ibaret. Bu tamamen siyasi bir buluşmadır, sadece konuşmak içindir, eylem yoktur. Büyük kirleticiler zaten tüm bu politikacıların sahibidir. Bunu değiştirmek için bir şey yapacaklarını mı sanıyorsunuz? İklim değişikliği gerçektir ancak ne yazık ki piramidin tepesindeki güçler bunu vergi mükelleflerinden daha fazla para çalmak için kullanıyor. Soros gibi WEF ve Londra şehri için çalışan Justin Trudeau'ya bakın. Karbon vergisi alıyorlar ve bu paranın nasıl kullanıldığı konusunda sıfır sorumlulukları var. Bana göre bu para, bu liderlerin etrafındaki hayranlar tarafından çalınıyor. Petrol ve imalat ve kimya şirketleri gibi diğer büyük kirleticiler ana kirleticilerdir. Bu karbon vergilerini halkın değil onların ödemesi gerekiyor. İklim değişikliği, aynı suçlular tarafından pandemiler, sahte savaşlar ve diğer birçok organize girişim gibi hırsızlar için harika bir araç olarak kullanılıyor. Dünya bu aşamada geri dönüşü olmayan bir noktada. İstersek yavaşlayabiliriz. BlackRock ve JP Morgan'ın fosil yakıtlara yaptığı büyük yatırımlara bakın. Geçen yıl petrole 3 trilyon doların üzerinde yatırım yaptılar. Fosil yakıtların yakın zamanda biteceğine inanıyor musunuz? Noel Baba'ya inanıyorsanız COP28'e de inanabilirsiniz. Dünyayı para ve açgözlülük yönetiyor. Gerisi tiyatrodur. Kuzey Kutbu ve Antarktika'daki büyük girişimlere bakın. Balık aramıyorlar, petrol ve diğer yeraltı doğal kaynaklarını arıyorlar. Füzyon ve diğer enerji üreten çok gizli yeni enerji kaynakları gibi teknolojilere sahip olmadığımız sürece, insanlık bu gezegende var olduğu sürece fosil yakıtları kullanacağız. Gezegenimizi yöneten liderlerin hepsi yozlaşmış ve piramidin tepesindeki iki ana aile için çalışıyorlar. Kabal, bir sonraki başbakanınızın ve başkanınızın kim olacağına karar verir. COP28 Dünya İklim Eylemi Zirvesi'ni makyavelist bir düşünce tarzıyla analiz ettiğimizde, etkinliği iklim değişikliğiyle mücadele konusunda çok az gerçek kararlılığa sahip, sadece tiyatro oyunu olarak gören alaycı bir bakış açısı gözlemliyoruz. Analiz, COP28 gibi siyasi toplantıların öncelikle gösteri amaçlı olduğu ve politikacıları kontrol eden güçlü kirleticilerin çıkarlarına hizmet ettiği inancını vurguluyor. İktidara pragmatik ve manipülatif bir yaklaşımla karakterize edilen makyavelist düşünce, iklim eylemi zirvelerinin ardındaki gerçek motivasyonların gizli amaçlar tarafından yönlendirilebileceğini öne sürüyor.
Bu durumda argüman, Justin Trudeau gibi ilgili liderlerin Dünya Ekonomik Forumu, WEF ve Londra şehri gibi etkili kuruluşlarla aynı hizada olduğunu öne sürüyor ve bu da siyasi figürler ile küresel seçkinler arasında bir gizli anlaşma olduğunu ima ediyor. Karbon vergisinden bahsedilmesi analize başka bir katman daha ekliyor, bu önlemlerin liderler ve onların ortakları tarafından kişisel kazanç için kullanıldığını ve toplanan fonların nasıl kullanıldığına dair çok az sorumluluk verildiğini öne sürüyor. Bu krizleri, bu örnekte iklim değişikliğini, kaynak çıkarmak ve gücü pekiştirmek için fırsat olarak kullanan Makyavelist lider anlayışla örtüşüyor. Karbon vergilerinin yükünü halktan ziyade petrol, imalat ve kimya şirketleri gibi büyük kirleticilerin taşıması gerektiği iddiası, güç dinamikleri konusunda Makyavelist bir anlayışı yansıtıyor. Analiz, iktidardakilerin sorumluluğu, muhtemelen çevresel bozulmaya en çok katkıda bulunan etkili şirketlerden uzaklaştırdığını ve bunun yerine yükü genel halkın sırtına yüklediğini ileri sürüyor. Dünyanın geri dönüşü olmayan bir noktada olduğu ve iklim değişikliğiyle mücadele çabalarının sadece sembolik olduğu iddiası, liderlerin samimiyetini sorgulayan Makyavelist bakış açısıyla uyumludur. Kuzey Kutbu ve Antarktika'dakiler gibi küresel girişimlerin, gerçek çevresel kaygılar tarafından değil, doğal kaynakları kullanma arzusu tarafından yönlendirildiğini ve kişisel çıkar ve politikada aldatmaya yönelik Makyavelist vurguyu yansıttığını öne sürüyor. BlackRock ve JP Morgan gibi finans devlerinin fosil yakıtlara yaptığı büyük yatırımlara yapılan atıf, bu kaynakların tükenmesine ilişkin şüphelerle birleştiğinde, analize bir ekonomik gerçekçilik katmanı ekliyor. Bu iddia, kar ve açgözlülük tarafından yönlendirilen finansal çıkarların, fosil yakıtlardan uzaklaşmaya yönelik gerçek çabaların önüne geçtiğini ima ediyor. Sonuç olarak, burada sunulan COP28 ve iklim değişikliği girişimlerinin Makyavelist analizi, gerçek çevresel eylemler pahasına siyasi tiyatro, manipülasyon ve kişisel çıkarların resmini çiziyor. Dünya liderlerinin, gücün zirvesinde faaliyet gösteren, siyasi sonuçları etkileyen ve anlamlı değişimden ziyade kora öncelik veren bir statükoyu sürdüren gizli bir grup tarafından kontrol edildiği inancının altını çiziyor. COP28'i Makyavelist bir bakış açısıyla inceleyen analiz, siyasi liderlerin kişisel ve ekonomik kazanç için çevresel kaygılardan yararlanarak dikkati mevcut gerçek sorunlardan uzaklaştırdığını ileri sürüyor. Siyasi tiyatro ve sembolik eylemler. Örnek, Paris İklim Anlaşması'nı emsal olarak işaret eden argüman, COP28'in, selefi gibi, somut eylemler yerine sembolik jestlere öncelik verebileceğini öne sürüyor.
Sağlam uygulama mekanizmaları olmadan teatral taahhütler, liderlerin önemli değişikliklerden kaçınırken bir ilerleme yanılsaması yaratmasının bir yolu olarak görülebilir. Güçlü kirleticilerin etkisi. Örnek, petrol ve imalat şirketleri gibi büyük kirleticilerin etkisini vurgulayan analiz, siyasi kararların bu kuruluşların çıkarlarıyla uyumlu göründüğü örnekleri gösterebilir. Örneğin, bu endüstrilere fayda sağlayan yumuşak düzenlemeler veya sübvansiyonlar, siyasi liderler ile etkili şirketler arasındaki makyavelist gizli anlaşmanın kanıtı olarak görülebilir. Bir sömürü aracı olarak karbon vergisi. Örnek, bir karbon vergisinin uygulanmasına odaklanan argüman, toplanan fonların şeffaflık ve hesap verebilirlikten yoksun olduğu durumlara işaret edebilir. Dünya Ekonomik Forumu, WEF veya diğer etkili gruplarla ilişkili liderlerin bu fonlardan açık bir kamu gözetimi olmadan yararlanması, krizleri kişisel kazanç için istismar etme yönündeki makyavelist düşünceyi destekler. Sorumluluğun kamuya yönlendirilmesi. Örnek, liderlerin genel kamuya yönelik karbon vergilerini savunduğu ve büyük kirleticilere yönelik daha katı düzenlemeleri uygulamayı ihmal ettiği belirli örnekleri kullanmak, Makyavelistin suçu başka yöne çevirme stratejisini örnekleyebilir. Bu durum yükü halkın üstlendiği, önemli etkiye sahip olanların ise sorumluluktan kaçtığı bir durum yaratıyor. Kaynak kullanımına yönelik küresel girişimler. Örnek, Kuzey Kutbu ve Antarktika'daki girişimleri inceleyen analiz, doğal kaynakların araştırılmasının çevrenin korunmasından öncelikli olduğu örneklere işaret edebilir. Çevresel araştırma kisvesi altında kaynak açısından zengin alanlar üzerinde kontrol sağlamak için jeopolitik manevra yapıldığına dair kanıt varsa, bu, krizlerin gizli gündemler için istismar edildiği yönündeki makyavelist argümanı destekler. Fosil yakıtlara yapılan finansal yatırımlar. Örnek, BlackRock ve JP Morgan gibi finans devlerinin fosil yakıtlara yaptığı önemli yatırımlara atıfta bulunulan analiz, kar güdüsüyle hareket eden bu kuruluşların statükoyu korumak için siyasi kararları etkilediğini öne sürüyor. Fosil yakıtlardan uzaklaşma söylemine rağmen bu yatırımlar devam ederse, ekonomik çıkarların gerçek çevresel kaygılardan önce geldiği yönündeki makyavelist düşünceyi destekler. Liderlik seçiminde kabalın etkisi. Örnek, Dünya Ekonomik Forumu veya diğer etkili gruplarla ilişkili siyasi liderlerin iktidara geldiği durumlar varsa, bu, liderliği manipüle eden gizli bir komplonun kanıtı olarak sunulabilir.
En üst düzeydeki kararların seçilmiş bir azınlık tarafından kontrol edildiğini savunan Makyavelist görüşle uyumludur. Makyavelist analiz, özünde, COP28 ve iklim değişikliği girişimlerinin, çevresel sorunları çözmeye yönelik gerçek çabalardan ziyade, manipülasyon ve istismar araçları olduğunu ileri sürmek için spesifik örnekler kullanıyor. Kişisel kazancı gezegenin refahından önde tutan karmaşık bir siyasi ve ekonomik çıkarlar ağı öneriyor.